100 binden fazla insanımızın Adana dışından olmak üzere yaklaşık 2 milyon kişinin Adana sokaklarında buluştuğu Portakal Çiçeği Karnavalı'na Ceyhan'ımızın etkinliğine hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ceyhan'ımızda uluslararası bir karnavala ev sahipliği yapmanın heyecanı ve gururunu yaşıyoruz. Adana'mızın, Ceyhan'ımızın dostluğunu, kardeşliğini, misafirperverliğini Ceyhan sokaklarında tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya ilan ediyoruz. Sokaklarda, caddelerde buram buram portakal çiçeği kokan Ceyhan'da tüm dünyaya, insanlığa, herkese selam olsun. Saygıdeğer hemşerilerim, Ceyhan'ımızda sosyal ve toplumsal belediyeciliğin en güzel örneğini sergiliyoruz. Ceyhan'la özdeşleşmiş, turunç ağaçlarında olgunlaşan turunç meyvesini sofralara, evlerin, işyerlerin masalarına Ceyhan'ımızın kadın eli ekibiyle vitrinlere taşıdık. Narenciye meyvelerinin atası olan turunçtan organik turunç reçeli, turunç eksisiyle turunç mumluğu üretimini gerçekleştirdik. Belediyemizin toplum merkezinde Ceyhanlı kadınlarımızla ellerinde şekillenen turunçlarımızı sağlıklı bir şekilde reçel oldu. Bu sayede hem üretim istihdamı sağladık hem de istihdam sağlamaya devam ediyoruz. Turunçtan elde ettiğimiz ürünlerimizi Ceyhan'ımıza renk katan Portakal Çiçeği Karnavalı'ndan sizlerin beğenisini sunduğumuz için çok heyecanlıyız, çok gururluyuz. Çok yakında ülkemizin her yanında bu ürünleri sunacağız. Tüm Türkiye'yi Ceyhan'ımıza, ilçemizin güzelliklerini görmeye, birbirinden lezzetli ürünlerimizi tatmaya, tarihi değerlerimizi, doğayı, bereketli tarım topraklarımızı görmeye bekliyoruz. Portakal Çiçeği Karnavalımızın Ceyhan'dan başlamak üzere tüm insanlık için barış ve dostluk duygularını pekiştirmesini diliyorum. Ve Ceyhan'da diyoruz ki tüm dünyadaki savaşlar, kötülükler sona ersin. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi yurtta barış, dünyada barış, yaşasın kardeşlik, yaşasın sevgi, yaşasın dostluk, yaşasın Ceyhan. Hepinize sevgi ve selamlarımı duyuyorum. Tekrar hoş geldiniz hepiniz.